Hani benim karım?
Muhtar!
Ne bağırıyorsun lan?
Hadi oğlum!
Karı eline yastık açmış gibi.
Hadi oğlum yavrusu kaçmadı. on ikiden sonra geldi gösteren sana yavrusuyu.
Ateşi yanından çekilin lan, az ortada oyna.
Muhtar!
Ne oldu arkadaş? Hoş geldin ya.
Hoş bulduk.
Yine ne oldu?
Benim babam hasta. Bir doktor mu ne buna? Duramıyor, azgımış.
Ne oldu bana?
Mustafa.
Babam değil, babam, babam.
Bacağım mı?
Bacağım değil, babam, babam.
Ha anladım. Baban.
Ha?
Ne oldu babana?
Duramıyor, karı işte, karı.
Ha sen dur. Bizim bekçi şu doktoru bir çağırsın. Bekçi! Oğlum şu doktoru bul gel doktoru. Ulan doktor! Nerelerdesin lan?
Doktor!
Muhtar hayırdır baba?
Ya doktor arkadaşın babası biraz şeymiş, bir bakıver şuna ya.
Neymiş?
O anlatsın sana derdini.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk doktor bey.
Doktor bana karı lazım doktor.
Dayı hoş geldiniz.
Dur bir dur, bulacak karı işte, dur.
Neden ya? Karı diyor.
Karı işte, karı.
Yavrum bana karı bul, altın vereyim sana ya.
Dayı sen hala işe yarıyor mu?
Ne olacak oğlum, ben daha otuz yaşındayım la.
Yok ya tamam. Dayı otur ben muayene edeyim. Hadi otur yere.
Doktor, sandalye getir buna. Sandalye getirin.
Sandalye nerede ya? Burada hiç sandalye yok ya.
La oğlum kameraya dönüp oynaksana lan.
Muhtar!
Bayram. Efe.
Yok mu? Gel gel gel.
Hani oğlum benim karı?
Dur lan getirecek, bulacak işte.
Otur daha bakayım otur.
Otur sen otur.
Otur.
Dur lan dur, ne diyorsun? Dur bir kalk.
Oğlum karı nerede?
Kalk otur.
Yavaş yavaş.
Otur. Sağlam otur.
Allah!
Otur.
Anlat derdini dayı neyin var?
Ya ben bu oğlana çok diyorum beni ever diye.
Ee?
Beni ev vermiyor oğlum.
Değil değil mi?
Değilim oğlum, benim karım vefat etti ya.
Vefat mı etti?
Anam öyle on yedi sene oldu, on yedi sene.
On yedi sene oldu.
on yedi sene beri evleneceği tutturuyor.
Ev vermedi gitti oğlum, sen bari bul ya.
Şuna bir ilaç yazıyor da iyileşsin.
Tamam ben anladım derdini.
Anladın değil mi? Tamam.
Anladım. Otur dayı tamam otur. Ben buna bir reçete, reçete yazacağım.
Tamam.
Sen uygulayacaksın.
Sen babanı al götür tamam mı indi? Altı yılan ölüsü. Yedi cımız derisi.
Ee.
Kırk eşek arısı.
Tamam.
Üç kedi kafası.
Tamam.
Dört köpek maması.
Tamam.
Üstüne on kilo ceviz ezmesi.
Tamam.
Otuz kilo karakovan balı. Kırk kilo çam fıstığı.
Tamam.
yirmi kilo halis mulis ordut fındığı.
Tamam.
Günde üç öğün toklarına birer tane Viagra.
Tamam.
Ve ayrıca üç yüz kiloluk erkek dana. Bunları al. Kasapta kıydır. Kazanda kavur. Beş ay çalıştırma. On sekiz ay yedir.
Tamam.
Ancak bu dayının soyu o zaman vazgeçer bundan. Senin kafanı ağrıtmaz o zaman, tamam mı?
Tamam.
Al sen reçeteyi. Götür dayı. Gel dayı gel. Kalk kalk. Kalk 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 lan. Aa gel bak kalmış karı diyor hala ya.
Ne oldu oğlum benim karı?
Ulan bulacağız. Dur be.
Ben karı isterim oğlum.
Dur la bir vereceğiz. Doktor ben işte.
Aynen uygula aynen. Yedir.
Hadi gidiyoruz galiba. Hadi gidiyoruz gari.
Karıyı buldun mu?
Bulacağız da bulacağız, dur be. Bulacağız.
Oha oha.
Ne yaptın kızım bana? Azıcık daha yaptın.
Ne biçim bu hasta bakıyorsun ya? Sen doktor değil misin kardeşim?
Bakarım ben.
Ağlama yavrum. Şaltını tutma.
Belli olsun.
Ne diyorsun yavrum?
Heh, soluğu çıktı. Evet. Oldu mu?
Çocuk mu geliyor?
Geliyor tabii.
Ağlama yavrum.
Tut lan ucunu tut. Tut.
İndiyor şey yavrum.
Ne oldu yavrum?
Ayağına basıyor.
Ula doktor asılalım mı?
Bu arada dur, ayaklara bir daha bakayım ben de.
Lan ne biçim doktorsun ya, bir şey bağlamadı.
Lan çocuk ters gelmiş.
Ulan yemiyorsun ya.
Ağlama yavrum!
Aslan! Aslan!
Doktor yavrum doktor!
Aslan! Aslan! Aslan dur dur dur! Dur! Dur!
Öldürüyorlar benim kızı!
Aşağıya aşağıya! Aşağı! Aşağıya yeter!
Ulan doktor! Güzelden gidiyorlar!
Ah! Ulan ne bu? Çık lan! Lan al!
Demek bu!
Al!
Ah yavrum!
Oğlum!
Aynı ben, aynı ben!
Götür lan! Geç yok, geç yok!
Ah yavrum benim!
Ver lan!